19 Mayıs Atatürk'ün Samsun'a çıkarken ülkemizin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesini başlattığı gün. Ülkemizin muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak için bütün gençlerin çalışmasını istiyordu. Şimdi sizden de bugün çocuklar, herkes kendini 30 yaşında bir genç olarak hayal etsin ve ülkemizin geleceği için bilim alanında olsun, adalet alanında olsun, tarım alanında olsun, hayvancılık alanında olsun, kültür ve sanat alanında olsun, eğitim alanında olsun, her alanda ülkemizi daha iyi seviyeye nasıl getirebiliriz? Bugün bununla ilgili herkes hayallerini çizsin istiyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi,
Çok zorlandık zaten.
evet, çok zorlandık.
Seçerken çok zorlandık.
Hepsi çok güzel.
Hepsi çok güzel.
Hepinizin 30 yaşındaki hallerinizi gördük. Yarışmanın üçüncüsünü söylüyorum. Söyleyeyim mi? Peki. Filiz Erdoğan. Yarışmamızın ikincisi Feride Ebrar. Feride birincisi kim acaba? Söyleyeyim mi?
Söyleme, söyleme, söyleme.
Evet, yarışmamızın birincisini söylüyorum. Ahsen Koçak. Ahsen, tebrik ederiz.
Buyur bakalım Ahsen'cim.
Yasemin Hocam.